Herkese merhaba. Bugünkü tamir videomuzda uzun bir kapağı kaldıran Uğur derin dondurucunun kolundaki problemi çözeceğiz. Buradaki problemi anlatayım. Gördüğünüz gibi bakın şu karşı yuva kırılmış. Dolayısıyla buna özel farklı bir tasarım uygulayacağız. Yapacağımız işlem şu şekilde. Gördüğünüz bu kalın bir vidayı buraya yukarı aşağı yükü alacak şekilde sağlam olsun diye biraz kalın bir vida seçtik. Bu şekilde yapacağız. İkinci işlemimiz de bunu bu hizaya aldıktan sonra şuradan kolun dışarıya çıkmasını engelleyeceğiz. Kırılmasını engelleyeceğiz. Çok estetik bir çözüm olmayacak. Vida görünecek ama burada daha çok kullanışlı olması, sağlam olması bizim için önemli. İşlemlere başlayalım. Şu gördüğünüz vida kapağını çıkarıyoruz. Vida kapağını çıkardık. Şuradan bir bakalım. Hiza durumu nasıl? Güzel. Şöyle kaldırıp indirirken çok da fazla hareket etmemesi lazım aslında. Bir vida da şuradan atsak, bir alttan bir üstten, üçüncüyü de şuradan. Bu yuvaya normal biraz uzun bir vida, dibine de bir tane pul koyduk. Bu şekilde biraz aydınlatalım. Evet. Fakat yuva kırık olduğu için dışarıdan da bir destek yapmaya karar verdik. Burada yapmamız gereken işlem şu gördüğünüz trapez vidası diye geçer. Bunun biraz uzundan olsa iyi olur. Şu şekilde takıyoruz. Buradan dikkatli bir şekilde önce yuvayı açmakta fayda var. Dışarıya doğru çekti. Hizasını bulduk, işaretledik yerini. Sol tarafta bu kısma bir trapez vidası attık. Uzun vidamızı da buradan gönderdik. Bu kısım tamam. Sağ tarafı da kontrol ettik açmışken. Burası da yakında kırılacak aynı şekilde. Çünkü şu şekilde herhangi bir pulu olmayan bir vida var. Bunun da testi kırılmadan önce önlemimizi aldık. Yine aynı şekilde trapez vidasını atacağız bir tane. Hem dibinde pul var hem daha güçlü, kuvvetli, uzun olacak. Bunun için de yuvaya yerleştiriyoruz vidamızı.
Buradaki vidamızı da sıktık. Şimdi kapağını kapatalım. Çok da kötü bir görüntü olmadı. Şimdi buradaki en büyük sorun bu kadar büyük bir kapağa zayıf bir kulp yapmışlar. Testini yapalım. Evet. Yani bayağı bir ağırlık. Evet, ikinci sorunsa bu şekilde açıp kapadığınızda içeriye sıcak hava girer. O sıcak hava soğuyunca vakum yapar. Dolayısıyla kapatıp açınca tekrar açmak için zorlamayın. Bir dakika beklemeniz lazım bu kadar büyük bir dolapta. Evdeki dolaplarda da aynı şekilde. Yoksa bu kapağı kırarsınız. Bu kulpu kırarsınız. Umuyorum videomuz faydalı olmuştur. Paylaşın, herkes öğrensin.